Blue his house with a blue little window and a blue Corvette, and everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen.
Herkese merhabalar dostlarım. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugünkü çekeceğimiz PUBG Mobile videosu tamamıyla değişik bir video, değişik bir içerik diyebilirim. Çünkü bugün yanımda Oğuz var. Oğuz'u az çok yayınlardan biliyorsunuz zaten, anlatmama gerek yok. Oğuz hoş geldin kankam öncelikle.
Hoş buldum abi.
Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Nasılsın?
Eyvallah, ben de çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi, sağ olasın.
Arkadaşlar Oğuz kardeşimiz kaç yaşındaydın Oğuz?
14.
14 yaşında ama profesyonel, güzel bir kaliteli bir oyuncu. Elleri dert görmesin, bayağı iyi killere sahip oluyor. Her oyunda zaten canlı yayınlarda, bu arada aşağıdan canlı yayın linkimizi zaten açıklamada bulursunuz. Nimo TV'de her gün saat 22.00'da canlı yayındayız. Oradan canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Gameplay videolar çıkarıyoruz, ne bileyim gameplay oynuyoruz, Erangel giriyoruz, Weekend'e giriyoruz, işte Miramar giriyoruz. Güzel bir aksiyonlar, atraksiyonlar, paraşlamalı bölümler oluyor. Oradan da canlı canlı izleyebilirsiniz. Evet, lafımızı kesmeden hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün tanıtacağımız bir hesabımız var. Tanıtacağımız değil de oynayacağımız asıl olarak yani. Evet, bende şu an giriş olarak Aspect'in hesabı var. Aspect biliyorsunuz ki Oğuz'un ana hesabı. Yanımda da Oğuz'un yan çarı. Oğuz yan hesapta şu an. Yani HD Aspect'te, ben de kendi çarında, onun ana hesabındayım. Oğuz'un hesabında bir tane M416 maskaramız var. Herkesin sevdiği, herkesin çok çok istediği silah. Bir de üstüne 4 levellik arkadaşlar. 4 level, yani 1, 2, 3 değil 4 levellik. Biliyorsunuz ki Oğuz, bu arada M4'ü bulamıyorum. Bir dakika. Şurada galiba. Yok, bu da değil.
Atölyeden en altı.
Vallahi şurada buldum. Tamam, görmüşüm arkadaşlar. Görmemişim. Körmüşüm ben. Arkadaşlar 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 levellik AK var. AK diyorum, M4 var. M416 da bu arada heyecanlıyım çünkü M416 maskaraya nasip olan kişilerin arasında bayağı bir az. Biliyorsunuz ki fakirlik ama gururluk vardır. Arkadaşlar bu M416 maskarayla bugün gameplay videosu çekeceğiz. Gameplay videosunda zaten böyle bir M4'ümüz yer alacak. Evet, hiç boş yapmadan oyuna devam edelim mi? Ne dersiniz? Soruları, cevaplarımızı hepimizi oyundayken yapabiliriz. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz ve oyuna giriyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen bir Nova yapacağız. Nova'da aksiyon, rushlamalı her şey olacak.
Yani
Şu an atladık. Bu arada halen kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sen yoksan bir kişi eksiyiz kankam. Lütfen abone ol, lütfen abone ol, destek ol bize. Discord sunucumuza da gel. Discord sunucumuzda saklambaç, ne bileyim deve cüce falan yapıyoruz. İşte sizlerle videolar çekiyoruz. İşte Aspect mesela. Aspect'le de böyle bir tanışma vesaire oldu. İbo falan işte derken tanışmamız oldu. Sizler de Discord'umuza gelebilirsiniz. Şöyle iptal edelim ve atlayalım. Şöyle elimize hemen bir M4 vermesini istiyorum. Fazla bir kişi geldiğini düşünüyorum çünkü bakamadım. Görüyorsunuz arkadaşlar, loot yok. Loot yok abi, loot yok.
Cidden yok.
Daha almadı. Evet arkadaşlar, bu arada bu hesaba ne kadar yatırdı, ne kadar UC bastı, nasıl çıkardı, hangi taktikleri yaparak çıkardı, hepsini sormaya başlayacağız. Öncelikle hepsinin sorusunun cevabını, yani hepsinin sorusu bende, cevabı da Oğuz'da saklı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki maskarayı çıkarmak pek kolay değil. Pek kolay değil ama çıkarmak için de çabalayan çok kişi vardır eminim. Oğuz da onların arasından biri. Oğuz kankam, ne kadar yatırdın gerçekten bu hesaba? Yaklaşık ne kadar yatırdın?
Ya toplam sorayım direkt maskara.
Türk lirası olarak TL yani, direkt maskara için. Sen maskara için mi yatırdın ya da maskara için de farklı bir şeyler yatırdın mı?
Maskara için maskara için 2800 TL yatırdım toplam.
Evet arkadaşlar.
Hesabın değeri 4000 TL civarı bir şey.
Bence arkadaşlar yanlış duymadınız, 2800 TL yatırmış. Yani 2800 TL bu devirde zor kazanılıyor <laughs> biliyorsunuz. Yani YouTube baba bile bize 10 TL 20 TL veriyor. Yani yine de bir şeyler, bir hayalimiz var diyoruz. Arkadaşlar 2800 lira gerçekten ne kadar yapıyor sence? 2800 lira. Hiç ben hesaplayamadım şu an.
2800'e kaç UC? Böyle 28.000 30.000 UC falan.
Arkadaşlar 28.000 UC demek yani. 28.000 UC. Nereden baksanız çok iyi abi yani. Yani 28.000 UC'yi direktmen maskaraya yatırdı değil mi? Böyle maskarayı çıkarmak için odaklandım.
Evet.
Chat arkadaşlar, pardon, chat nereden çıktı? Arkadaşlar ben de yatırıyorum. 2800 TL değil de 28 TL. <laughs> Gerçekten yani hayalimiz var arkadaşlar ama yani maskaraya değer diyorum. Maskaraya değer mi gerçekten? Yani 28.000 UC'yi yatırdın da değdi mi?
Değer.
Bence de iyiydi.
Bence de değil arkadaşlar. O dil çıkarması falan için de bence çabaladığını görüyorum Oğuz'da.
Nihaiye zaten son bir tane parçacık kaldı nihaiye.
Aynen. Aynen ben gördüm. Zaten başta da sizler de gördünüz arkadaşlar. Yani arkadaşlar yani M4'ü tabii ki de herkes fullemek ister ama onun için bir çabalamak gerek. Yani bu arada senin bir hobin falan ne bileyim işte orada taktik yaptın mı çıkarırken? İşte yok bunu yani izleyicilerimiz de hani bir yararlansın eğer yatırmak isteyenler varsa maskara çıkarmaya çalışan.
Yani yatıracak olan varsa ilk gusül alın onu diyorum.
Yani ne bileyim ya da maskara taktiği başka bir itemlerde geçerli mi? Yani buz diyarında falan olabilir mi?
Buz diyarında olabilir bilmiyorum yani. Ben çok taktik de yapmadım. Direkt açtım ama totem yapın bir siz deneyin.
Yani bilmiyorum. Bu arada M4'ü de denemek istiyorum arkadaşlar ama M4 bulmaya çalışıyorum fark ettiyseniz. Yok. Ortalıkta M4 yok.
M4 cidden yok.
Ama bize her türlü AK vermeye hazır hep oyun. Sağ olsun. Evet sırf deneyeceğiz diye arkadaşlar vermiyor galiba oyun. Teşekkür ederim bu arada oyuna. Arkadaşlar biliyorsunuz ki M416 maskara bugün içiyle yani biz bugün çekiyoruz. Yani ayın 11'i. Bugün sona eriyor maskara. Yani bugün saat gece 3'e kadar çekebilirsiniz. Yani alabilirsiniz yine. Ama bugün maalesef bitecek maskara. Eğer yatırmak istiyorsanız yatırıp almaya çalışın. Yani maskara kaçınılmaz bir fırsat. Ben kendi hesabıma çıkarmak istiyorum ama maalesef bizde maddi durumum kötü olduğu için yatıramıyoruz.
Bence de.
Yani ben pek fazla yatıramıyorum. Yani zaten mesela diyelim ki 600 UC ekledim. Bu 600 UC ile yani çıkarmak bir şans. %1 ihtimal yani. %1 ihtimalle ben çıkaramam yani. Biliyorsunuz benim şansım yok. Benim hiçbir zaman şansım olmadı. Ama çok iyi bir desen. Bence gayet iyi bir desen. Herkesin istediği bir desen. Ne bileyim güzel ölüm mesajları var. Zaten şu an ölüm mesajlarını da deneyeceğiz ama maalesef bize bir tane de M4 vermedi. Sağ ol oyun. Sağ olsun oyun. Hemen rushlayalım istiyorsanız arkadaşlar. M4'ü bulmaya çalışalım. Rushlamaya geçelim. Burada M16 var.
Aynen hemen rushlayalım. Aynen.
Bu arada kapılar açık. Ne dersin? Dalalım içeri.
Bakalım bir ya.
Durdum burada. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bakalım burada adam var mı?
Araba. Ulan bu adamda M4 var bu arada.
Aynen aynen gördüm, duydum sesini. Bu arada yerde de var lan.
Elleme fişek var mı?
Alabilirsin istiyorsan M4'ü.
Alayım hemen. Kit lazım, kit lazım.
Gel. Sıyı attım.
Tamam bas şunu bas bas bas.
Sıyı attım.
Yok kullanıyorum. Al al ben bastım.
Tamam. Toros vardı burada. O adam Toros'u mu çaldılar?
Çaldı gitti adam.
Önümüzde nasıl çaldılar onlar?
Fişeği nerede atalım?
Adamı gidelim, adamı önce gidelim. Arkadaşlar bu arada motoru da çıkarmış. Motor deseni de çıkarmış maskara. Yani Oğuz 14 yaşında olmasına nasıl yani konuşamadım yani heyecanla arkadaşlar. Yani ne bileyim, elimizde bir maskara.
Lan motor kaçıyor.
Boşver boşver, araba var önde. Yani elimizde bir maskara var. Bir heyecan tutsun yani. Chat'te şöyle yorumlarda şöyle yazanlar olacaktır illa ki bu arada. Ya maskara işte ne olacak falan diye yazan. Geçen videoda dediğim gibi yazan olmuş yine. Adam var. Oh be, denedim ya. Arkadaşlar son anda denedik. M416'mız zaten gördüğünüz solda ölüm mesajı ve yerde de ışığı çıktı ama ölüm deseni çıkmıyor böyle yani ne bileyim, o neydi ismi onun? Hatırlıyor musun?
Şey yağma sandığı.
Ha, solda adam.
Dur hemen abi. Bak başkası da var.
Bir dakika şöyle. Nerede o?
Benzinin orada herhalde. Yerde yatıyor, yerde yatıyor.
Ben de göremedim ha. Ha, gördüm. Bir kişi daha var mıdır?
Arkadaşını arıyorum ben de.
Kankam yalnız yani burada yatmam birazcık acımasız olmuş ya.
Aynen.
Tamam saklanmışsın etmişsin. Belki bunlar da arkadaşlarım da. Hani rushlayaraktan bizi alabilirdim belki bir ihtimal. Aa, yani biraz zor. O da zor. Haklısın sen de. Evet devam edelim arkadaşlar. Hemen rushlamaya. Arabayı alalım şöyle. Bayağı bir deseni var Oğuz'un. Evet bunu da aldık. School yapalım mı? Ne dersin? School.
School.
Aynen.
Bu Poçi 2'den sonra yaparız yani.
Ha şey Pochinki. Yanlış söyledim biraz.
Onu da alalım o zaman Poçinki'yi.
Arkadaşlar bu arada maskara için şöyle Oğuz bize hesabını geçici olarak verdiği için şöyle bir sizlerden bir 100 like bekliyorum bu videoya. 100 like gelir mi bilmiyorum ama umarım gelir. Umarım gelir.
Ha, adam var, adam var, adam var.
Aynen gördüm.
Burada da var.
Solda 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 bir fight var.
Ki
Devam et, devam et.
Ha, şuradan şunları da alalım.
Tamamdır, devam et şimdi. Pochinki zaten yakınız.
Yani.
Arkadaşlar 100 like videomuz oldu. 100 like rekoru da olabilir belki bu videoda. Sizlerden tek isteğim 100 like. Şöyle bir like patlaması istiyorum. Oğuz'un hatırına bari, yani maskaranın hatırına diyorum. Pochinki giriyoruz şu an ama Pochinki'de adam olabilir diye düşünüyorum. İnşallah da olur. Evet, solda solda gördüm. Solda. Aa, motormuş.
Motormuş lan.
Ama adam gibi gözüküyor. Aa, şurada adam var.
Ha şurada adam var ha. Şurada adam var.
Evet, bir tane daha abi. Arkadaşlar şu an <laughs> mesajı sizlere göstermek için hepsini öldürmeye çalışıyoruz.
İçinden geçeyim şuraya. Buranın. Ya adam vardı.
Az kişi gelmiş sanki buralara. Ama çok fazla kapılar açık.
Aynen. Kulak gidiyorum.
Tamam.
Benzin bitecek, turbo basmayayım. Şuradan gideyim de araba buluruz.
Bileşimiz daha geldi arkadaşlar. Yani tamamlamaya çalışıyoruz birazcık.
Kaç ki?
8.
Bende de 5.
Toplam 14 galiba, 13.
Aynen.
Adam kalmadı. Mermi de kalmadı bende. Pek fazla.
Atarım ya birazdan.
Burada da yok.
Dönüyorum geri. Ha şu Toros'u alalım.
Rozhok'a alalım. Rozhok'a da alalım ya. Toros'u alıp.
Dur 556 atayım. Bıraktım buraya 69 tane.
Let's go. Bu arada arkadaşlar aramızda, aynen onu da atarız.
Bu arada fişeğimiz var, unutmuşum.
Arkadaşlar bu arada maskara çıkaran varsa aramızda yorumlarda yazabilirsiniz. Mesela abi ben hesabımı bu kadar yükledim. Bayağı iyi hesabım var. Bununla da hesap çekebilirsin. Bu hesabımı da çekebilirsin diyenler varsa Discord'a gelsinler. Discord'da benimle iletişime girsinler. Ben ilgileniyorum zaten. Sizler için de videolar çekiyoruz. Artık çünkü kanalımız bayağı bir gelişmeye başladı. Görüyorum, abone olanları görüyorum, izliyorum. Kalp atıyorum, yorumlara kalp atıyorum zaten fark ettiyseniz. Hepiniz değerlisiniz benim için. Yani çok teşekkür ederim desteğiniz için. Evet, burada da adam yok ya. Çok tuhaf abi. Nerede bu adamlar?
Aynen.
Oğlum adam yok. Aha.
Aha.
Geliyorum kankam. Geliyorum. Dayan.
66 tane var.
Bayılttım.
Benzin bitmiş.
Aynen aynen, benzin bitti. Araba bulalım. Aşağıda araba vardı diye düşünüyorum.
Şunlardan 5 ile 6 bakmam gerekiyor bir dakika.
Tamam. Kaldık ıssız bir çölde.
Bir tane kompan var. Ne yapıyorsun lan orada?
Adam almamız lazım.
Burada bayağı bir 5 ile 6 var abi. Gel al, ben alamıyorum.
Ne aradım be. Bir bota.
Neyse iyi video oldu ya burada.
Yani. Burada araba patlamış gibi. Adam var diye düşünüyorum buralarda.
Olabilir.
Artık 3 kişiyi almak için çabalayacağız.
Drop'a
Aa, adam şeyde galiba, önde.
ben hiç gitmeyeceğim. Gördüm gördüm, araba var orada. Ne yaptım lan?
Vay. Ne olmuş la burada?
Burada olabilir adam.
Aa, nereden sıkıyor? Açık alandan falan sıktı bize.
Arka arka arka. Tek başına abi. Aa, arabanın içi var. Lan arabanın içi var.
Watch out!
Öldü.
<laughs>
Oğlum adam arabanın içinde kamufle olmuş la. Helal olsun adama.
Harbiden ha.
Hiç üşenmeden beklediysen sen adamsın. Sen adamsın kankam. Adamsın. Hepsini öldürmüş ha bu adam bu arada.
Şeyi burada atmam yok mu?
O da öldü ve birincilik.
Winner winner chicken dinner.
Winner winner chicken dinner. Yani az leş almış olabiliriz. Evet, o konuda haklısınız.
20 killik hasarım var.
Şöyle göstereyim sizlere. 15 leş almışız. Bir de 20 kişilik hasarım var benim. 9 kişi de kendisi almış. Yani yaklaşık 22 kişi almışız. Kankam 22 kişi mi?
22 kişi evet.
Doğru hesapladım. Matematiğim güzel. Arkadaşlar 22 kişilik bir oyun çıkardık. Ama bu oyunun telafisini yapmaya çalışacağız. İlerleyen dönemlerde, ilerleyen günlerde Aspect'le benim kendi hesabımla birlikte size güzel bir video çıkaracağız. Güzel bir video getireceğiz. Evet, birkaç güne gelir der. Yani birkaç güne gelir.
Bence o videoyu takipte kalın.
Aynen.
Güzel bir video çıkacak ondan. Arkadaşlar bu videoda zaten amacımız sadece M416 maskarayı güzel bir şekilde sizlere tanıtmaktı ve ölüm mesajını vesaire 4 levellik M416'yı göstermekti. Gösteriş değil, sadece hani abi bu maskara nasıl bir şey falan diye yorumlar geliyordu. Ben de bu yorumları böyle filtrelemek üzere sizlere güzel bir video çıkardım. Evet, bu arada iPad 7. nesil hakkında bir video da gelecek. Yakın bir zamanda onu da çekeceğim. 1 vs 4 çekeceğim. Yorumlarda pubg mobile bir önceki videoda sizlere güzel bir video çıkarmıştık. Ambarda 1 vs 4 atmıştım. O videonun yorumlarına da pubg mobile ID'ni yazdıysan kankam sen bizimle birlikte vs çekeceksin anlamına geliyor. Haberin olsun. 4 kişiyi seçeceğiz ve 5 kişi arasından 5 kişi arasından da 5 kişiyi seçeceğim ve onu arkadaş listeme ekleyeceğim. Haberiniz olsun. 4 kişi de 4 kişi de bizlerle vs atıp videoya çıkacaklar. Discord'a gelin chat. Arkadaşlar Discord'a gelin chat dediğime bu arada kusura bakmayın. Sürekli olarak yayınlarda olduğum için birazcık chat dediğim oluyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Beğeni atmayın, ne bileyim abone olmayı unutmayın. Aşağıdan yorumda yazabilirsiniz. M416 maskara hakkında bir yorumunuzu görmek de çok fazla bir şey, büyük bir şey değildir. Yorumunuzu da belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.